bin yüz metreye atlayamadı lan.
Allah'a.
Adamlar bak loot yaptı loot. Adamlar loot yaptı kanka.
Abi bin yüz metreye atlayamadı. Niye öyle etti ben anlamadım ya.
Ne oğlum?
Adamlar loot yaptı, bizi vuracak. Aa bak beni bekliyor orada konteynerde. Sana ne dedim ben? Şurada bak, şurada şey var, böcük var.
Watch out!
Bozkurt.
Böcek işi tamam Hüseyin.
Böcüğü bari alayım kanka. Heh.
Böcek işi tamam.
Enes nereye vuruyorsun?
Bizim önümüz şu Hüseyin'i vuran.
Marked a location.
Enes sana doğru geçebilir miyim ben?
Geçen.
Şu hangarı bir supportla geliyor.
Nereye? Solu mu? Burayı mı?
Aynen.
Marked a location.
Gel.
Aynen koşuyorum ben. Tamam. Bana mı çıktıydı o?
Yok üstteydi.
Marked a location.
Geldim yanındayım.
Oo arka arka Hüseyin.
Al M dördü.
Neredesin?
Geri gel lan, geri gel lan çabuk.
Geri mi geleyim? Daha çıkmadın mı sen oradan?
Gel. Yok yok geri gel geri gel geri.
Kardeş beni geçirme. Sağda adamlar var.
Geçersin geçersin.
Deneyelim bakalım.
Enes bu tarafa baksanıza. Şu şeyden gelmesinler.
Marked a location.
Nereden? Aradan mı? Araya bakıyorum.
Abi sağımdaki...
Araya bakıyorum buraya araya.
Marked a location.
Ara ve hangar. Biz geçene kadar bak.
Üçlü sol hangar mı?
Marked a location.
He he.
Gel abim gel.
Yok yok. Size oynayan yok ya.
Gel abim gel artık, gel artık gel. Bırak bombayı da gel artık.
Heyecan kesinlikle yapmayı kabul etmiyorum. Ananızı s**.
İkisi de tamam bunların Enes.
Bot vurdu beni. Beni bot vurdu.
Marked a location.
Allah belasını versin.
Enes alabildiniz mi Enes'i?
Aldı aldı aldı.
Aldı aldı aldı. Bir çıkan baygın hangar. Ama bot oğlum o.
Gel sağdan devam.
Gir oğlum.
Sağdan devam gel.
Solda fişek var. Solda evlerde mi onlar? Kim onlar?
O evlerde.
Geliyorum abi.
Çıkıyorum yukarıya.
Ya ne yukarısı abla, Allah'ını seversen in aşağıya.
Koçum taktik yapıyoruz bir dur ya.
Ya ne taktiği kardeş ya.
Gel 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 gel. Atlayamadım aşağıya. Te.
Nereden vurdu adaş?
O sen nereden vurdu lan konteynerin üstünde?
En baştaki konteynerlerin üstünde.
Marked a location.
Üç tane var. Biriniz gelin oğlum hadi ya. İkiniz de bayılın.
Tamam ben bakıyorum oraya, kaldırın.
Bir baygın var orada, bir baygın var.
Tamam görüyorum ben görüyorum, kaldırıyor tutuyor onu.
Adaş sen gel, sen gel bak.
Ben geçiyorum, ben geçiyorum, ben geçiyorum.
Enes yakın Enes. Adaş adam sana oradan güzel sprey attı ha.
Yatarak attı ya. Son anda gördüm.
Ben dona attım ama.
Aynen. Sen de mi yatarak attın?
Yok ben çömelerek attım.
Ya.
Elin adamını tebrik ediyor da beni tebrik etmiyor ya.
O yavşak adaşı güzel vurdu çünkü oğlum.
Solda da var, şurada mavide de var, mavide.
Marked a location.
Info.
Sen dikkat et.
Of.
İki baygın.
Biri baydım.
Şuradakini vurdunuz mu?
Marked a location.
Şurayı.
Canları, canları az.
Marked a location.
Bir dakika oğlum geleceğim.
Adaş baygın.
Bir dakika geleceğim. Adamlar
Baydım,
Tamam Hüseyin oyna
geliyor.
baydım, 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 baydım onu.
orayı. Oyna orayı Hüseyin.
Baydım.
Oyna orayı.
Enes arayı aldın mı? Şu arayı aldın mı Enes?
Marked a location.
Yok yok ona gidiyorum şimdi.
Sis at bize, bize sis at, bize bir sis at.
Aldım onu, arayı aldım.
Arayı almış, arayı almış.
Geliyor.
Araba geldi. Araba geldi.
Marked a location.
Arkadaş buradan çık oğlum ya.
Hangar hangar hangar.
Tam kaldırmıştın. Niye bırakıyorsun ya?
Dur dur dur. Sen kımıldadın oğlum.
Ben kıpırdamadım salak. Bıraktın da kenara geldim.
Orada üç baygını bıraktık ha.
Oğlum heyecanlanma lan.
Yo bur tamam bura.
Hangar mı geldi?
Şura şura.
Marked a location.
Geldi adam önümüzde.
Adam sola gelmiş Enes.
Ne çabuk geldi lan o.
Obot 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 obot.
Bot bot bot. Ben bot vurdum.
Enes geçiyorum.
Bekle abi sakin. Ha gördüm abi.
Ben birini baydım be, o da birini baydı. Tamam Oğuz da
Şurada.
Geç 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 geç.
aldıysa aldı beni.
Yo, almadım ha.
Al beni al. Biri baydı bizden biri ya.
Geliyor.
Arkada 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 araba var ha.
Enes abi nerede?
Ben oynuyorum.
Lavlus'tan oyna, Lavlus'tan oyna Hüseyin.
Tabii efendim.
İçerideler.
İçerideler aynen.
Çekme oynuyor, çekme oynuyor. Adaş. Enes hızlı gelmen lazım kanka.
Geliyor.
Şuradan geç şuradan.
Marked a location.
Çabuk lan.
Canı çok az, canı çok az. Canı çok az abi. Molotov canı çok az.
Ulan onu sıkmasan geldiydin ya.
Lavlus can al, can al, can al, can al. Bir alırsın.
Adam çıktı. Nasıl sıkmayayım kardeş?
Adamı geliyor. Adamı geliyor Lavlus abi.
Ya arkadan geldi ya.
Oğlum can azdı ya.
Gel bak. Kıpırdama.
Ya bu çok.
Geliyor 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 geliyor, bırak bırak.
Aga be.
Ben bir numarayım
Buraya gidiyor.
Adaş oraya diyor.
oğlum. Ben çok pis bir yerdeyim ya.
Ya ben o loot'u loot'u
<laughs> Enes'in uçağa bak.
Anasını avradım.
Biraz çapraz gidiyorsun kardeş.
Tüm, tüm kanunlara karşı geliyor şu an Enes'in uçağı.
Yemin ediyorum bak.
gelebileceğim Enes abi Georgopol'a.
Gelirim gelirim. Şuradan bir araba bagi magi bir şey bulur gelirim ben ya.
Ama benim loot'u görmemiş salaklar.
Enes abi.
Evler tarafı, evler de boş. Şey dolu Enes.
Arabaya bindi.
Yapma lan.
Arabaya bindi. Bozkurt.
Nerede?
Lan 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 sağım gelmiş. Tepede adam tepede.
Tepe nere oğlum?
Yukarıdaki tepede şurada.
Marked a location.
Evler hangar bana sıktı, ben kaçıyorum oğlum.
Nereye kaçıyorsun abi?
Aa bagi yanımda. Şuna bir tane vurun lan.
Marked a location.
Şuna bir tane vurun lan. Onu vurdular lan.
Bunlar bizi vuran taş.
Eve dikkat et değil mi?
Marked a location.
Gözüküyor zaten adam.
Tepe.
Bak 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 görüyor musun? P C'de sıkma, ben şundan bir loot alayım.
Abi ben de geliyorum.
Burada oğlum burada.
Baygın orada dikkat et.
üç kişi üç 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 üç.
Aşağı atladı. Enes abi aşağı atladı biri.
Bak bomba geldi ha bize.
Aşağı atladı adam.
Ben attım oğlum.
sekiz var mı sekiz? sekiz var mı?
Yok.
Biz yok.
Baydı onu. Onu
Tepe
Bir baygın.
baydı.
Tepede bir baygın.
baygın, yürü oyna.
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 Oyna oğlum oyna oyna.
Gel abi.
Bin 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 al beni al beni al beni al beni. Bas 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 bas. Şurada tam.
Marked a location.
Soldan giriyorum Bozkurt.
Gir gir istediğin yerden gir. Sıkıntı yok. Şurada dur.
Marked a location.
Çok iyi.
Diğeri.
Aşağı suya mı atladı o?
Nerede lan diğeri?
Suya atlayamaz da gel peşimden.
Satlayamaz.
Adam.
Benim adam suya atlayamaz. <laughs>
<laughs>
Kastı kastı bura.
sekiz x var beyler.
sekiz alacağım, al yanına, al yanına.
Aldım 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 kardeş.
Alana gidelim. Adam var lan, adam var.
Nerede adamlar?
Nerede nerede nerede?
Aa, önümde şurada.
Marked a location.
İçeride mi?
Motor oğlum ya.
Oynadım.
İçeride abi adam var.
Dikkat edin bak, biz gerideyiz ha. Orta hangar mı?
Aynen adam var. Aynen adam var. Ayak sesi var.
O beni vuruyor, beni vuruyor. O içeri vurdu. Dur dur, gösterme Oğuz. Oğuz gösterme Oğuz. Gel. Ha. Çok güzel.
Çok iyisin adaş.
Eline sağlık.
Adam adam adam.
Ha.
Watch out!
Gene mi var? Gene mi var? Nerede?
Aa bize bomba geldi. Bize bomba geldi.
Adam orada işte abi, aşağıdaki.
Bize adam bomba attı oğlum. sekizi ver, sekizi ver.
Tamam o adam. O adam atıyor. Oğuz bana gelebiliyor musun?
Abi Hüseyin baygın mısın?
Baydı beni, baydı baydı.
Söylesen oğlum.
Gel kanka.
Biz bunu oynayalım kardeş. Aşağıda o, aşağıda.
Aynen aşağıda. Sizin ona görüş açınız var.
Geldi.
Helal.
Hmm.
Anam anam bayılıyorum bayılıyorum bayılıyorum.
Git bas, git bas, git bas, git bas, git bas.
Yok bayılmayacağım. Gitsin. Sağda araba var Enes.
Burada araba var. He, burada araba var da içeri girmiş herhalde onlar. Aynen hala sağdalar. Yukarıdan baygın mı verip basalım?
Öyle bir şeyler yapabiliriz.
Arabayı sola çek dayı. Göstermiyor hiç. Evden sıktıydı o bize.
Aa, evden Ankara geçiyor. Ankara geçiyor. Ankara geçiyor. Onun canı sıfır la.
Tek kişi o. O tek kişi.
Aynen tek kişi oyna oraya.
Bekle, al beni. Ha tamam, biz gidiyor arabayla. Yürü. M G üç var, dikkat et ha.
Oyna oraya. Hüseyin Ankara oyna. Ankara kafa at. Ankara kafa at Hüseyin.
Dur kanka. Adam burada.
Geliyoruz geliyoruz.
Uy benim canım bitti. Deyim.
Hüseyin düşürdü onu.
Tamam.
Hangara girdi.
Watch out!
Deyim beyler.
Bomba bırakabilir, dikkat et.
Arkadan gir.
Oğuz öbür taraftayım ha. Oo, bomba kafasına düştüydü lan.
Bıraksaydın zaten uçtuydu.
He. M G üç al, M G üç al.
Atıyoruz mu
Gelin oraya bas
Marked an open door.
kafayı?
bakalım ne, ne olacak.
Onu baydım ben, baydım. Baydım ben.
Attık attık attık.
İki baygın.
Sol sol.
Abi adam burada. Bozkurt. Bozkurt. Ya buraya bak.
İçeride.
Uy. Beni çekmeye oynuyorlar resmen.
Bayıldım lan.
Gel.
Garam bitti ya Loveless.
Vallahi Konca ben Türkiye'den iki farklı getirdim ya.
Öne doğru bir tur atsana Oğuz.
Marked a location.
Benzin yok fazla, atamaz.
Arkadan geliyor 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 geliyor.
Ha geliyor geliyor benzin şey geliyor.
Marked a location.
Yat. Şimdi. Şurada Adaş.
Marked a location.
Oo Adaş canı bitti.
Aşağı aşağı evdeler, aşağı evdeler. İyiyim mi? Mavide.
Alana düşecek gerizekalı ya bak ya.
Lütfen.
Alan öldü.
Alana düş.
Eşat yedi alana düştü iyi mi?
Aga be.
Mavilerdeler kardeş onlar.
Maviler de bana sıkıyorlar. Sen görürsün onları.
Geliyorum.
Lan Merdal bak.
Ulan Mert baba lan Mert.
Yine sana iyi veriyorlar amına. Bana bir yıllık veriyorlar.
Anana uğradın. Vuruşa bir bak lan Oğuz.
Öyle.
Oğuz vuruşa bir bak lan.
E, nerede son bir?
Bakayım abi.
Arkada o.
Enes abinin Enes abi ooo bilek ekseyi çalıştırmışsın abi.
Hey ya.
Bilek eksi V bir.
Enes o bu tarafta oğlum.
Oğlum burada buggy vardı.
Marked a location.
Hüseyin'in vurduğu adam buradaydı. O adam yok burada bak.
Marked a location.
İkinci oluyoruz, adam arıyoruz, çıkıyoruz maçtan. Atıyor mu Enes abinin?
Ee.
Ha adam adam.
Adam aramaktan mı?
Orada mı lan Adaş? Adaş geriye doğru çık.
Hı. Ne oldu şimdi Kaltas? <laughs> Yani beni vurdun ne oldu Kaltas? Yukarıda la kit basıyor. Yak onu adaş. Onu yak adaş. Yakarak öldür o köpeği adaş.
<laughs> Lan ne <laughs>
Aa patlayarak paramparça oldu.
Gerizekalı aşağı atlamadı.
We are number We're the best.